Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu enerjinizi temizlemek sandığınızdan kolay. Bu güzel pazar gününde fazla vaktinizi almadan çok basit bir uygulamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bu uygulama ile birlikte enerjinizi çok kolay bir şekilde temizlemeye başlayacaksınız. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde. Şimdi daha da fazla uzatmadan her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar, başkalarına nasıl enerji gönderilir videomda ne yapmıştık? Kendimizi kullanarak yaşam enerjisini, pranayı kendi vücudumuza çekip, kendi vücudumuzdan geçirip bir başkasına o enerjiyi yollamak istemiştik. Yollamaya çalışmıştık. Şimdi orada yaptığımız ilk şey neydi? Enerjiyi hissedebilmek için avuç içinin ortasında bulunan çakraları aktive edebilmek için baş parmağımızla o bölgeyi birazcık şöyle iyice deşiyorduk tabiri caizse. Orayı harekete geçiriyorduk, aktive ediyorduk ve orası aktive olunca iki elimizin arasındaki enerji alışverişini daha net bir şekilde hissedebiliyorduk. Sonra devamında enerjiyi karşı tarafa aktarabilmek için dominant elimizle, yani yazı yazarken kullandığımız elimizle, bu benim için sol el, enerjiyi yollamak istediğimiz tarafa doğru tutuyoruz elimizi. Diğer elimizde avuç içi yukarıya bakacak şekilde. Buradaki olay kabaca anlatmak gerekirse şu. Bu elimiz, avuç içi yukarıya bakan elimiz yaşam enerjisini bizim vücudumuza çekiyor. Yaşam enerjisi vücudumuzdan geçiyor ve diğer elimizden düşündüğümüz kişiye veya karşımızda olan kişiye enerjiyi aktarıyoruz. Şimdi şu avuç içinin yukarıya doğru bakıyor olmasını konuşalım. Çünkü bugünkü konumuzla ilgisi olan kısım bu. Bunu biz başka ne zaman yapıyoruz? Mesela meditasyon yaparken iki elimizde avuç içimiz yukarıya bakacak şekilde dizlerimizin üzerine koyuyoruz. Enteresan. Başka ne zaman yapıyoruz? Dua ederken ellerimiz, avuç içlerimiz yine yukarıya doğru bakıyor. Şimdi ben de düşündüm.
Madem biz elimizi böyle tuttuğumuz zaman tıpkı bir çanak anten gibi yaşam enerjisini biz buradan çekebiliyoruz kendi vücudumuza. Bunu meditasyon sırasında da yapıyoruz veya dua ederken de yapıyoruz. O zaman sadece bunları yaptığımız zaman değil de biz günün herhangi bir saatinde, diyelim ki akşam oturuyoruz evde, televizyon izliyoruz. Ellerimiz boşta. Genellikle ellerimiz nasıl duruyor? Genellikle otururken kapalı bir şekilde duruyor. Yani biz o yaşam enerjisini kendimize çekebilecekken, oturduğumuz yerde televizyon izlerken biz çanak antenlerimizi ters çeviriyoruz. Ters çevirip o güzel enerjiyi daha fazla alabilme imkanını ortadan kaldırmış oluyoruz. Ben de dedim ki o zaman böyle yapmasam, madem ellerimle hiçbir şey yapmıyorum, avuç içlerimi bu şekilde çevirsem ve televizyon izlerken veya diyelim ki bir elimle telefona bakıyorum, diğer elim boşta, diğer elim avuç içi yukarıya baksa veya günün herhangi başka bir saatinde, başka bir yerinde ne yapıyorsam yapayım, ellerimden en azından bir tanesinin yukarıya bakma şansı varsa, o zaman ben elimi o şekilde tutsam ya da ellerimi o şekilde tutsam acaba neler olur? Ve televizyon izlerken iki elimi de böyle koydum. Zaten anında hemen enerjinin oradan girmeye başladığını hissediyorsunuz. Bunun ne kadar hızlı olduğu birazcık ne kadar çok buraları kullandığınızla da ilgili. Yani ben yaklaşık 5 senedir her gün düzenli olarak meditasyon yaptığım için muhtemelen buradaki çakralarım birazcık daha hassas, birazcık daha hızlı çalışıyor olabilir. Ama sonuç itibariyle mekanizma olarak hepimiz bunu yapabilecek güçteyiz. Sonuçta o başkası enerji gönderme videosunda o enerji topunu hissedebildiyseniz zaten sizin de oradaki çakralarınız yeteri kadar aktif demektir. Eğer hiçbir şey hissetmeseniz bile merak etmeyin, birkaç dakika sonra mutlaka bir şey hissedeceksiniz. Bir 5 dakika sonra daha da çok, bir 10 dakika sonra daha da çok hissedeceksiniz. Yavaş yavaş vücudunuzda o enerjinin hareketini hissedeceksiniz. O pozitif enerjinin, yaşam enerjisinin vücudunuzdaki ihtiyacı olan her yeri beslediğini hissedeceksiniz. Ve siz televizyon izlerken meditasyon bile yapmıyorsunuz. Orada dizinizi, filminizi izliyorsunuz. Kafanız oradayken ellerinizi böyle tutmak suretiyle yaşam enerjisini vücudunuza normalinden çok daha fazla çekerek kendi enerjinizi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanın bu kadar basit.
Gerçekten bu kadar kolay. Yapmamız gereken tek şey otururken böyle değil, böyle oturmak. Denemesi her zaman olduğu gibi bedava. Lütfen en azından bir 5 gün, bir hafta bunu deneyin. Her aklınıza geldiğinde, her fırsatınız olduğunda avuç içlerinizi yukarıya doğru baktırın. Bir de avuç içinin yukarıya doğru bakıyor olmasının aşağıya doğru bakıyor olmasına göre nefesle ilgili de bir avantajı var. Şöyle bir deneyelim. Avuç içlerimiz aşağıya doğru baksın. Şöyle burnumuzdan derin bir nefes alalım. Ve bıraktık. Süper. Şimdi o hissi unutmayın. Avuç içlerimiz yukarıya doğru bakıyor. Bir de şimdi derin bir nefes alalım. Ve bıraktık. İkisi arasında nefesin gittiği yer olarak ciddi bir fark var. Ne fark hissettiğinizi aşağıdaki yorumlara yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra siz de daha fazla bu şekilde ellerinizi tutarsınız ve enerjinizi çok büyük bir kolaylıkla temiz tutarsınız. Her gün temizlendikçe hayata karşı bakış açınızın da ne kadar daha iyi olduğunu göreceksiniz. Ben bunu ilk yaptığım zaman yaklaşık yarım saat kadar bunu yaptım ve o yarım saat sonunda pamuk gibiydim. Yani başlangıçta da pamuktan çok uzakta değildim, kabul. Güzel, sakin bir akşamdı ama yine de en sonunda bittiğinde çok büyük bir fark hissediyordum enerjimde. Daha huzur dolu, daha dingin, daha mutlu bir Efe olarak kalkmıştım o akşam. Değerli vaktiniz için çok teşekkür etmiştim ama bir daha teşekkür ediyorum. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.